Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ömer Güroğlu. Bugün şunu yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız derseniz, tabii siz misal oyun videoları atıyorsunuz. Süresi çok uzun sürüyor, YouTube atma süresi. Ben internetten bir tane program buldum. Handbrake indirme sitesini videom aşağıdaki link kısmında bulabilirsiniz. Pardon. Şimdi bu program ne işe yarıyor? O misal 100 megabayt çektiniz video. O 5 katı düşürüyor indirme süresini. 100 megabayt ya, 50 megabayt yapıyor onu. Ben şimdi size göstereyim. Bakın gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Crow olmak hobo. Özelliklerine bakıyoruz. Evet, şu boyuta baktığımızda 279 megabayt gösteriyor arkadaşlar. Sonra Handbrake giriyoruz. Giriyor. Tamam. Ondan sonra burada Soğuk yazıyor. Buna tıklayın. File yazıyor. File. Ona tıklayın. Attığınız video neredeyse oraya bulun. Evet, benimki D'de Crow olmak, gördüğünüz gibi dosya adı Crow olmak. Seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Evet, buradan title 6 dakika çekmişim. O yeni kısalttığı yeni videoyu nereye koysun? Onun yanına koyacak. İsmi ne olsun? Browse diyeceksiniz. Misal ben Crow olmak yapmıştım ya videoda. Şimdi burada Crow olmak avi yazıyor. Crow olmak yeni yazın. İstediğinde yazabilirsiniz. Ben böyle yazıyorum. Kaydet. Evet, gördüğünüz gibi. Ama yalnız şu ayarlarıyla oynamayın. Çözünürlük falan bozabilir. Tavsiye etmem. Şimdi bittiği zaman start'a basıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta Evet, gördüğünüz gibi. Veyahut da ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben bu da olana kadar videoyu durduracağım. Bu bittiğinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 50'ye geldi. Evet arkadaşlar, yükleme bitti arkadaşlar. Şimdi ben ilk kez yaptığıma rağmen ben bile şaşırdım. Size göstereyim. Evet, birincisi kral olmak. İlk çektiğim video bu. Boyutu 274 MB. Diğerinde kral olmak yeni yazmıştım. Daha yeni yaptım. Bir de şuna bakalım. Evet, bakın burada 46 MB. Arasındaki farka iyi bakın. Birisi 279, diğerisi 46 MB. Şimdilik yapabileceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Benim kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.